Anlatamam. Çünkü e, benim hep söylediğim bir şey var. Bu çevirmenlik çok yalnız bir meslek. E, tabii yazarlık da öyle ama çevirmenlik daha hani bir de tarihe bağlıyız. Yazarlıkta öyle bir şey yok. Bir zamana bağlı çalışıyoruz ve hep yalnız çalışıyoruz. Yani illaki tek başımayım daima kırk senedir. Ve bu kitapları kim alır, kim okur, kim beğenir, kim düşünür hiçbir fikrim hiçbir zaman olmuyor. Ve şimdi Uşak'tan, Antalya'dan, e, nereden? Bir, siz Bodrum'dasınız, ben İstanbul'dayım. Yani eminim herkes bir yerlerde, bu Zoom'un güzelliği de bu.
Evet.
Yani o kadar mutlu oldum ki Antalya'da bir kitap kulübü, Uşak'ta bir kitap kulübü.
Evet.
Ya o kadar mutlu oldum ki size anlatamam. Yani böyle ben bir denize bir taş atıyorum da bu taş nereye düşüyor, kime düşüyor, kitabın yirmi birinci baskısı, bu kitabı kimler okur, bu zor kitabı falan. Yani gerçekten beni çok mutlu ettiniz. İkincisi, kitap hakkında bu kadar çok şey bilmiyordum. Çünkü ben nihayetinde çevirmenim, yazar değilim. Okur olarak da hani işte bir okurum ama bu kadar e, postmodernlik içinde çok güzel notlar aldım. Hem e, okuyan kişilerden hem sizden çok güzel notlar aldım. Bu notları aklımda tutmaya